Ve şimdi bakın ne yapıyoruz? Tek tek olmuyor. Hepsini ooo içine devirdik. <gasps> Her yer top oldu Yusuf. Ya aa, şunun haline bak. <laughs> Devrildi gitti oğlum.
Ama daha çok.
Daha çok top olması lazım. Hepsini içine almamız lazım. Tek tek topla. Ha, onun içinde de varmış daha. Çuvalımız daha top dolu. Ve diğer topları da hep içine atıyoruz. Evet Yusuf çok oldu. Şimdi gözlerini kapat oğlum. Ben içine onun bir şey atacağım, tamam mı? Şimdi Yusuf gözlerini kapattı. Bakın benim elimde ne var? Yusuf'un en sevdiği oyuncak. Ama ismini söylemem çünkü hemen bilir. Şöyle atıyorum ve kapatıyorum üstünü iyice iyice. Heh, bütün toplarla. Evet örtüyorum. Ay hep görünüyor ya bu. <laughs> İnşallah görmezsin Yusuf.
Açayım mı?
üç, iki, bir aç bakalım. Şimdi hadi bakalım bul onu, bulabiliyor musun? Dal içine dal. Şimdi Yusuf güzelce çadırın içine girecek ve oyuncağını bulmaya çalışacak. Ama Yusuf seni kaybedeceğim şimdi ben onun içinde. Baksana küçücük kaldın.
Nerede olabilir?
Oğlum şuraya bakar mısın?
Anne yok.
Yok değil mi? Bulamazsın ki, o kadar topun içinde nasıl bulacaksın ya?
Ben de bilmiyorum.
Mümkün değil, bulamazsın. Oğlum ne yapıyorsun? Ancak öyle mi bulabilirim diye düşündün. İçindeki topları dışarı atıyor. Az önce içeri atıyordu, şimdi dışarı atıyor. Ah Yusuf, ben görüyorum, sen nasıl görmüyorsun? Ben görüyorum, sen nasıl görmüyorsun? Aa Yusuf kör olmuş galiba çocuklar. Çocuklar baksanıza, şuradaki şeyi görmüyor. Hayır görmedi, inanmıyorum. Oğlum nasıl görmedin sen onu? Anneciğim kafanı mı soktun topların içine, ne yaptın sen böyle? Öyle bakıyor artık, içinden bulmaya çalışıyor. Yusuf şöyle karıştır karıştır bak, şöyle şöyle karıştır anneciğim. Ben görüyorum, ben görüyorum şu an. Bak hemen şurada Yusuf yine kapattı ya. Toplar kapatıp duruyor. Şurada ben gördüm az önce. Evet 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 Yusuf. Oğlum açsana gözlerini, gözünün önündeki şeyi nasıl görmüyorsun? Elliyorsun bile.
Görmüyorum.
<laughs> Oğlum kucağında. Evet elinde. Gördün mü? Nihayet ya. Yani şu güzelim oyuncağı bak yine aşağılara attı. Bak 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 bak. Ne güzel oynayacaktın. Yine niye topların arasına attın o oyuncağı ya?
Ne şimdi nasıl bulacağım?
Şimdi nasıl bulacaksın? Zaten az önce zor bulmuştun. Baksanıza içi top dolu ya. Çok komik bir çadır oldu bu. Yusuf ne yapıyorsun? Çadır da seninle geliyor sağa sola. Buldun mu?
Ah, anne ayağımla yakaladım.
Yok. Ah nerede bakayım? Nerede? Aa, <laughs> gerçekten ayağıyla yakalamış. Versene onu bana Yusuf. Ver. Aa, yere attı. Bak bu çok güzel ya Yusuf. Çok güzel stres atılıyor bununla. <laughs> Çok eğlenceli bir oyundu. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.